Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm. Burası bizim Gazi Osman Paşa'nın park.
Evet.
Yani kapalı caddemiz. Sizleri buraya tavsiye ederim. Burası bizim kapalı cadde. Şu ışıkları da görüyorsunuz. Ramazan ayında takıldı. Oraya da gösterelim.
Sen konuş.
Heh. Evet. Sonra diyorum ki inşallah nice Ramazanlara Cenab-ı Allah bizleri nasip eylesin. Birbirimize iyi davranalım. Anamıza, babamıza, çoluk çocuğumuza. Kabristanlarımızı ziyaret edelim. Olmayacak herhalde, müzik kesiyor ya.
Sen yürüsene.
Evet. Efendim şöyle bir durum var. Kabristanlarımızı ziyaret edelim. Akrabalarımızı ziyaret edelim. Komşularımızı ziyaret edelim. Birbirlerimizden ayrılmayalım. Ayrımcılık yapmayalım. Ayrımcılık yapan bizden değildir. Ve onun, yani demek istediğim şunlar, yani şu anda aklıma bir şey gelmiyor ama biraz bir şeyleri anlatmaya çalışalım. Sohbetlere gidelim. Kur'an'ımızı öğrenelim. Çoluk çocuğumuzu Kur'an'a alıştıralım, namaza alıştıralım. Namaz kılmayan kimse kalmasın bu dünyada. Bakın hep ölüyoruz. Bu dünyada kimse kalmıyor. Yaşam bitiyor. Allah için diyorum. Bu dünya fani. Ölüm hani. Bunun nerede ilk sahibi? Yok. O da gitti. Herkes gidiyor. Ha buradan bir adım atacağımız belli değil. Yaşayacağımız belli değil kardeşlerim. Yani birbirimizi sevelim. Birbirimize sahip çıkalım. Amacımız bu kardeşlerim. Başka bir şey diyeceğimiz yok. Ölüm hani. Bir gün o tabuta bineceğiz. Allah'ımıza hesabı vereceğiz. Kabristana girdiğimiz anda hesap başlıyor. Rabbin kimdir? Namazdan sorguya çekileceğiz. Bunları da unutmayalım. Kul hakkından, akraba hakkından, komşu hakkından hepsinden hesaba çekileceğiz. Ama biz istediğimize mi ulaşmak için Allah'ımızın dediğini yapalım. Birbirimize sahip çıkalım, birbirimize kötülük etmeyelim. İyilik yapalım. İyilik yapmak bizim için iyi olur. Bu da Hüseyin kardeşim bile bize Allah razı olsun. Elinden gelene kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama biz istiyoruz ki Adem babamızın oğulları olduğumuz için sahip çıkalım arkadaşlar. Vatanımıza, milletimize, bayrağımıza, sancağımıza hepsine sahip çıkalım arkadaşlar. Evet, sahip çıkalım.
Evet, sahip çıkalım. Sahip çıkalım, sahip çıkalım arkadaşlar. Yoruldum biraz, <laughs> oturayım, dinleneyim böyle. Bu bizim eski çocukluğumuz buralarda geçti. Yani amacımız bu. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Allah'ımızın dediğini yapalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bol selavatlar getirelim. Namaz, gerçekten namaz kılmayan kardeşlerimiz tezden namaza başlasınlar. Ana babaya of çekmesinler. Ana babaya of çekmesinler. Büyüklerimizi sevelim, küçüklerimize saygıyla bakalım. Yani sevgiyle bakalım yani. Birbirimize küfür etmeyelim, analarımıza küfür etmeyelim. Yani bir analarımıza küfür etmeyelim arkadaşlar. Bir de bu var. Duyuyoruz zaten. Birbirimize tepki atmayalım, yumruk atmayalım. Müslüman Müslümanı sevecek arkadaşlar. Bu dünya fani, ne sana kalır ne ona kalır. Ölümlü bir dünya. Yaşamak istiyorsak hayırlısıyla yaşayalım. Yaşamak istemiyorsunuz da yine de siz bilirsiniz. Takdir sizindir. Takdir Allah. Takdir biz. Yaşatmak Allah'a mahsustur. Öldürmek de Allah'a mahsustur ama bunların değerini bilmek lazım.
4 dakikayı açtık.
Evet.
Kapanışı yap.
Kapanışı veriyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sözlerimizden yanlış varsa hepinizden özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Niye özür diliyorum? Çünkü insanlık vazifemi yapıyorum. İnsanlık, hayvanlarımıza da iyi davranalım arkadaşlar. Bir de bu var. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.